Şimdi ben Refika olarak bizim mutfakta çok fazla yabancı tarifler yapmayı sevmiyorum. Yapacaksam da bu tarifleri alıyorum, öyle bir değiştiriyorum ki sahibi olan ülke bile bazen zar zor tanır. Bir tane tarif var ki güzel yapıldığı zaman sanki düdüklü tencere o tarif için, o tarif de düdüklü tencere için yapılmış. Bu ne derseniz cheesecake. Fisler düdüklü tencere içerisinde onu böyle minik bir buharda fırın gibi pişirip inanılmaz lezzetli yapıyor. Malzemelerimize gelirsek. Şimdi burada şekerim var, tereyağım var, süzme yoğurdum var, labne peynirim var, birazcık unum, 2 tane yumurtam, bir de üzerine bir parça kızılcık koyacağım. Alt kısmı içinde burçak bisküvim var. Tereyağımı alıp tavaya koyuyorum. Önce tereyağım güzelce tavada erimesi gerekiyor. Benim de burada 3-5 parça bisküvim var. Onları da iyice un haline getireceğim. Böyle elimle bunu yapabilirim. İyice un gibi oldu. Şöyle içerisine döküyorum. Şimdi bunu böyle bastıra bastıra kavurmaya başlıyorum. Bunu ben güzelce kavurdum. O bir taraftan soğurken ben de içimi yapabilirim. İç için burada 400 gram labne peynirim var. Onu direkt kaba alıyorum. Şekerim var. Şekerimi de alıyorum. Bu ikisini iyice birbirine geçene kadar çırpacağım. İçerisine 2 tane yumurtayı kırıyorum. Tekrar karıştırıyorum. Son olarak süzme yoğurdumu da ekleyeceğim. Burada böyle minik vanilya çekirdekleri var. Bunu da ekliyorum. Unumu ekleyeceğim ama iyice yoğurdumu da karıştırdıktan sonra. Cheesecake'imin içi de tamamdır. Düdüklü tenceremin kapağını açıyorum. Biraz kaynaması için suyu ekliyorum. Tepsiyi yukarıda tutsun diye buhar aparatının altını yerleştiriyorum. Buhar aparatı tepsisinin yerine ben kek kalıbı kullanıyorum ki o cheesecake'in kenarları böyle güzel, hoş hoş gözüksün. Buradan ufak bir fırın kağıdı çıkarıyorum. Kelepçemi açıyorum. Bu ortasını çıkarıp içerisine koyuyorum. Böyle bir kalıbım oluyor. Bunun kenarlarını kesiyorum. Şimdi gelelim o güzel bisküvisine. Bunun büyük bir kısmını kek kalıbının içine koyuyorum. Şimdi taban iyice kalınlaştı. Sonra kenarına böyle bir parça koyup elimle onları bastırıyorum.
Folyo kağıdını uzun açtım, sonra 3 kat katladım. Bu şekilde tencerenin içerisine girecek ve rahat rahat daha sonradan içerisinden çıkarmamızı sağlayacak. Bu karışımı içerisine döküyorum. Şimdi düdüklü tenceremin kapağını kapatıyorum. Basıncı 2 konumuna alıyorum. Yeşil disk gözükecek. Ondan sonra büyük ocaktan ufak ocağa alacağım ve o şekilde 25 dakika pişince cheesecake'im hazır olacak. Sarısı çıktı, yeşili çıktı, böyle hafif bir fıs sesi gelmeye başladı. Fislerin fısı. Onun için hemen altını kapatıp küçük ocağa alıyorum. Bu şekilde 25 dakika pişecek. 25 dakikadır cheesecake'im düdüklü tencerenin içerisinde pişiyor. Altını kapattım. Yavaş yavaş bu sefer usul usul buharının çıkmasını istiyorum. Önden böyle tatlı tatlı boşaltıyorum. Cheesecake'i fırında pişirseydik en az 50 dakika, 1 saate ihtiyacı olacaktı. Ama düdüklü tencerenin içinde 25 dakikada pişiyor. Üstü böyle karardı, bozardı gibi dertlerimiz de yok. Evet, yavaş yavaş buharını alıyoruz. Artık tenceremi açabilirim. Bu folyo kağıtları burada çok işime yarıyor. Böyle çıkarıyorum. Önce oda sıcaklığında yaklaşık 1-2 saat böyle soğuması lazım. Bu soğuduktan sonra bunu buzdolabına koyacağım. Ertesi günde çıkaracağız. Evet, benim dün akşam yaptığım cheesecake de burada. Kızılcık marmeladını da birazcık haşladıktan sonra süzgeçten süzüp şekerle birlikte kaynattığınızda nefis bir marmelat oluyor. Üstüne böyle ufak bir iki tane de nane atıyorum. Bu taş gibi cheesecake 25 dakika pişerek bize Fissler düdüklü tencerenin armağanı, artık afiyetle yemesi de bizim işimiz. Hepimize afiyet olsun.